İki, Allah'lık yaptırır. Allah'lık yapmak ne demek? Böyle soruyorsun cins cins sorular, tövbe estağfurullah. Allah'lık yapmak şu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Her kim ben cennetteyim derse o kimse
Cehennemdedir.
cehennemdedir. Her kim ben cehennemdeyim derse yine o kimse, işte Allah'lık yapmak bu.
Cehennemdedir.
Yani kendi adına hüküm veriyorsun. Cennet cehennem kimin? Allah Zülcelal Hazretleri'nin. Sana ne oluyor da hani kendine ya da başka, sen kimin elindesin?
Allah sözü
Allah Zülcelal Hazretleri'nin. E sen ne kendine ne de başkalarına nasıl don biçiyorsun o zaman?
yani.
Yani Allah'lık yapıyorsun, anlatabiliyor muyum? Senin elinde olmayan bir şey. Eski ümmetten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Beni İsrail'den iki adam vardı birbirine zıt giden. Birisi böyle abid bir adam. Yani ibadet etmeyi seven bir adam. Diğeri de şey, hani günaha düşkün bir adam. Günahkar bir adam. Bunlar birbirine zıt giderdi. Yolda karşılaşıyor veya adam günah işlerken denk geliyor. Adam diyelim ki içiyor olsun. Hadis-i şerifte bilmiyoruz işte, günaha denk geliyor. Oradan devam edelim. Ya diyor vazgeç diyor şu yaptığın işten. Abid dediğimiz hani ibadet eden, hani ibadete meyilli olan adam, hani ibadet etmeyi seven adamlardan bahsediyor. Senin benim gibi tembellerden de değil. Yani öyle adam. Görüyor yolda, ya diyor şu işten bir sal, bir vazgeç, bir bırak şu işleri diyor. Adam da artık nasıl gına geldiyse ya diyor bırak diyor, sen bana Allah'la arama ne giriyorsun sen, sen benim başıma bekçi mi kesildin diyor adam da. Neyse bu gel zaman git zaman denk geliyorlar böyle, bu şey diyor. Allah Zülcelal ya diyor şu işlerden vazgeç, Allah seni vallahi affetmeyecek diyor. Allah'lık yapmak bu demek işte. Böyle diyorlar. Neyse Allah Zülcelal Hazretleri ikisi de ölüyor. Allah Zülcelal Hazretleri ruhlarını kabz ediyor. Mahşer günü. Bu abid olan e, zata diyor Allah Zülcelal Hazretleri. Sen misin e, benim elimdekine kadir olan? Benim elimdekine kadir misin? Cennet benim elimde, cehennem benim elimde. Sen niye benim adıma yemin ediyorsun da hani buna cennetlik, buna cehennemlik veya benim adıma hüküm veriyorsun? Bunu çok yaptırır. Mesela arkadaş arasındaki muhabbetlerde filan. Oğlum sen kesin cehennemlik adamsın, sen kesin cennetliksin. Bunu çok görürsün. Adama anlatırsın, adam hala yapar. Olsun bu kesin cennet, cehennemlik hani. Şaka yaptığını zanneder. Şakadır onlar. Görürsün öbür tarafta Allah Zülcelal Hazretleri adına hüküm vermek. Allah Zülcelal Hazretleri ne buyurdu? Ee, günahkar olan kuluna sen rahmetimle cennete gir. Buna da senin amellerini iptal ettim, atın bunu cehenneme. Bu iş böyle. Allah Zülcelal Allah'lık yapmaya gidersen sonun böyle olur. Üçüncü fitne, hatırlayabilirsem onda, onda <laughs> gelelim.
Ee, bu sefer çakal baktı rahmetten ümit kestiremiyor artık. Tamam, Allah'lık da yapamıyor. İlim öğrendi. Bak ikidir nereden gol yiyoruz farkında mısın? Cehaletten.
Hep bilmediğimiz oluyor bunlar.
Hep cehaletten takıyor adam. Zaten hadis-i şerifte buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, bir alimi aldatmak, bunu daha önce de okumuştum, Tirmizi'de miydi? Bir alimi aldatmak bin abid aldatmaktan e, daha zor gelir şeytana, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Yani golleri hep aynı yerden yiyoruz.